Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta e, hesaplaşma oynayacağız. Kupa kasacağız. Dün e, ben kaç kupaydım bilmiyorum. Herhalde bin sekiz yüzlerde miydim neydim? iki bin yüz seksen dörde kadar bayağı bir kastım. E, şöyle koltuğu yirmi rütbe yaptım. Nita on altı rütbe oldu işte. Biraz kastım. Ee, şurada da şey geldi. Gördüğünüz gibi. İki bir küçük bir büyük bir de yirmi elmasım var. Yani alırsam yetmiş dört elmas oluyor. Aslında burada yetmiş dört elmasa da güzel şeyler bulunur ya. Kaç gündür bu indirimde, ben bunu hala almıyorum. Aslında şu Kral Rico indirimde olsaydı, param yetseydi alıp, almak isterdim. bin beş yüzde yıldız puanım oldu. <clears throat> E, bolluk ve kıtlık gelmiş. Onu oynayacağız. <clears throat> E, ben burada Nita oynayacağım. Nita'yı kasacağım. Benim Nita'mın bir de bu ayı pençesi var. Yani aksesuar olarak. yedi seviye. E, o zaman ama ben çift gireceğim. Aslında burada Bull, El Primo, Shelly falan da iyi gider. Ee, <clears throat> güzel. Şöyle şimdi. Şöyle. Ulan vuramadım ki. Bir kere vuramadım ya. Bizim adam oynamıyor ki. Ölecek şimdi bak bunlara. Ben biliyorum kesin ölecek onlara. Ne yapıyorsun ya sen? Demedim mi ölecek diye? <clears throat> Allah'ım ya Rabbim. Ya da savaş topu girip havalı goller atmaya deneyelim. Aynen ya, bu videoda öyle yapalım. Her video hesaplaşma hesaplaşma. Yani bir günde değişiklik olsun. Ayı yokken kullanılamaz. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Topu bana atsa bir trickshot denemesi yaparım ama. <clears throat> Güzel. Herhalde bu el rahat geçecek. Şu an o Dynamike bizi atıyor ama hiç işlemiyor bile. Şöyle ben ayımı atayım oraya. Şöyle dondurayım seni de. Yapamadık. Aslında trickshot'a uygun bence bir harita değil. Ben böyle haritaları pek sevmem. <clears throat> Ee, bildiğiniz gibi de kupa şey yapıyoruz. Ay, kupa yolu demişim. Brawl Pass'e. Aslında elmaslarınızı biriktirip şey yapabilirsiniz. Eğer elmasınız varsa zaten biraz biriktirip almayı deneseniz bence olabilir. Ee, şöyle aha top bende, top bende. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Gel bir dakika. Şöyle olmadı, vuramadım. Ya üf. Aman boş verin ya. Kupa kasacağız yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. Ee, isterseniz yorumlara görev yazın. Görev yapamazsam ee, bir ceza verirsiniz. Yapabileceğim bir şey. Onu yaparım. Yani yoksa yapabileceğim bir şey yok. Aslında o şeyi de alayım. Dynamike'ı da alayım artık. Ee, ama iki bin iki yüz olayım bir. Oradaki ödüllerle birlikte belki bir şey çıkar. Gale çıksa güzel olur. Her videoda Gale çıksa güzel olur diyorum da çıkmıyor işte. Hop çok iyi. İkisini de güzel dondurmuştum orada. Şöyle arkadaşlar o <clears throat> kutu kasma videom, kutu açtığım videomda da sesim kötü çıkmış. Ee, elim hoparlörde olduğu için. O yüzden e, sesi duyamayabilirsiniz. O için özür dilerim. Ee, şöyle. Tamam, tamam. Don hele sen bir don. Güzel. Topu bana atsana. Top, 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 top. Ne yapıyorsun ya? Hah. Yani ben bunları yirmi rütbe yapacağım. Şeyleri de e, harca <clears throat> harcamayacağım. Yıldız e, şeyleri. Ne diyorlar? Yıldız puanlarını. <clears throat> Onu o şey için kullanacağım. Eğer ileride e, Bo'yu veya Crow alırsak onun için şey yaparız. O altın Mecha Crow mu diyorlar ne? Onu almak için belki şey yapabilirim. Bir efsanevi patlatsa aslında güzel olur. Ama patlatmıyor işte. Sıkıntı orada. Şöyle güzel. on yedi rütbe. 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 Öf, konuşamıyorum ya. Yine boğazım gıcıklanıyor. Anlamıyorum. Hep videoya girince gıcıklanıyor. <clears throat> Şimdi Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Biz... Oo, güzel ulti, güzel ulti. Hmm. Hadi. At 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 at. Hadi girdi. Ne girmemiş. <clears throat> Şey olur ya, e, siz ölmüşsünüzdür. Takım arkadaşınız e, takım arkadaşınızdadır top. Ondan sonra pat e, vurur. Siz sevinirsiniz gol gidiyor diye. Ama aslında olan e, karşı tarafa geçmiştir. Kırmızı yanar. Çok sinir bozucu bir şey o. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Ben seni ikide bir durdururum. Ama bu ayı şey yapmayı da ikiye düşürmüşler. O kötü oldu. Bazı şeyleri ikiye düşürmüşler. Neden anlamıyorum. Niye ikiye düşürüyorsunuz? Getiriyorsunuz. Niye düşürüyorsunuz? At o golü. Güzel. Berfin Cane. Ne biçim isim o ya? Oo, hızlı geliyor. <clears throat> Şöyle. Hızlı hızlı hızlı. Hop hop hop. Hadi. Şöyle koyayım şunu. Bu defa donduramıyorum çünkü bitti. Ben bir de bunu yukarı aldım. Biraz bu şey ultiyle de e, bu normal vuruşumuzu biraz ayar şey yaptım. Aralarını açtım yani. Ee, hatta diğer videomuzda şey yaparız. Ters yön e, yaparız. Yani savaş e, vuruşları sol tarafa, diğer e, hareket etmeyi sağ tarafa alırız. Onu deneriz. Ama tabii çok başarılı olamayız. Çünkü ben böyle alışmışım. Yani bilemiyorum. on beş saniye tamam. Artık şey olmaz. İyi yemeyiz inşallah. İnşallah inşallah. Vur vur vur. Şöyle güzel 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 güzel. iki, bir ve yes. Bunu da yendik. Son maç atalım bir de e, ondan sonra bakalım. Olmuş muyuz? Bir efsane bir patlatsa güzel olur ama kesin çıkmaz. Aslında kutuları ben yine Gale için atacağım. Gale istiyorum çünkü. <sighs> Bir Crow çıksa başlığı şöyle koyacağım. Gale beklerken efsanevi çıktı. Hangi savaşçıysa onun adını koyacağım.
At hadi. İyi, hızlı bitiyor bu herhalde maç. Karşı tarafta Piper var. Burada bayağı engel var. Piper burada iş yapmaz bence. Ama tabi öyle deyip Piper'a da ölebilirim. Şöyle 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 şöyle. Abi öldürdüler. Geliyorlar. Kardeş sen niye kalede bekliyorsun ya? Kaleci misin sen? He, nesin sen? Adamın bir canı kaldı, öldürdüler be adamı. Şöyle. Hop. Şimdi Piper orada bekliyor. Önümüz de açıldı. Çat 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 diye vurdu bize. Ben bunu atıp buna basamadım. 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 Hem de çok kötü. Anlamıyorum niye internet sorunu var ya. İkide bir hep internet sorunu, internet sorunu. Kardeş hepiniz niye bana oynuyorsunuz? Tek benim çünkü. Kendi sorusuna kendi cevap veriyorum. Şöyle. Rich rich. Rich rich. Yediniz golü. Güzel. Artık bir bakalım. Kaç kupa olduk? Şöyle çıkış diyorum. otuz iki kupa kasmışız. Ve hah, iki bin iki yüz on iki. Gördüğünüz gibi. Açalım. elli altın. Büyük kutu. Böyle bekleyelim de. Belki bir şey çıkar. Hep böyle diyorum ama tabii ki de çıkmıyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. kırk dört. Bir dakika, kırk dörtten önce mi şey öldü? Yanmıyor. Çıkmadı. Bunu kime vereyim? Bunu kime vereyim? Ee, ben bunu kime versem? Poco'ya mı versem? Ee, ben bunu Poco'ya... Ay. Dur, hayır hayır hayır. Poco'ya vereceğim. Şöyle. Ve Dyn Dynamic Dynamic Dynamike'ı alalım. Şöyle. Şöyle savaş kutusu, bunu hızlı açacağım. Bir şey çıkmayacaktı çünkü. Şöyle Dynamike'ımızı da çıkardık. Toplam on üç savaşçımız oldu. Ama tabii ki de hala e, üç süper enderimiz yok.
Buradan Gale bekliyorum ama gelmiyor işte. Neyse. Hmm, video kaç dakika? on iki dakika. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ee, vi-, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.